Merhaba arkadaşlar. Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Ben Arif Deniz Toker. Ee, bu videoda size Samick marka gitarın Malibu serisinden M B seksen modelini tanıtacağız. Şimdi, e, tanıtmamıza gitarın üst kısmından, kulaklardan başlayalım. Şöyle bir göstereyim. E, gitarın kulakları tercih olarak Grover kulaklar tercih edilmiş ve bu kulaklıklar tercih edildiğinden dolayı dünya çapında çok bilinen bir marka olduğundan dolayı gitara ayrı bir konum sağlamış. Şimdi hemen ön kısma geçiyorum. Ön kısımda gitar Floyd Rose'lu olduğu için üst kısımda gördüğünüz gibi kilit sistemi var. Bu kilit sistemi bildiğiniz üzere akort kaçmasını, kaçırmasını en alt düzeye indirmek için konmuştur. Yani özellikle kol hareketleri veya kol tarzında bir çalma stili kullanırsanız o konuda akordunuz kaçma olayı olmamış olacaktır. Hemen sap kısmından devam ediyorum. Ön kısım gül ağacından imal edilmiş ve arka kısımda akça ağaçtan ama boyalıdır. Ee, gördüğünüz üzere boyalı olduğu için tabii ağacın rengini göremiyorsunuz. O konuda yanılgıya düşmeyin. Ee, onun dışında gitarda en güzel özelliklerden birisi, e, bunu birçok e, dünya firmaları, ünlü firmalar kullanıyor. Başta Gibson olmak üzere gitar imal edilirken e, entonans olayını en alt düzeye indirmek için perdeler çakılmadan önce üzerinde teller olup üretiliyor. Ve e, her pozisyonu çaldığınız zaman gitarın entonansı neredeyse sıfır e, şeklinde. Ve alt pozisyonlarda çalarken de e, o rahatlığı hissediyorsunuz zaten. E, sap kısmından gövde kısmına geçiyorum. Şimdi gövde kısmı gitarın maun ağacından üretilmiş. E, onun dışında üzerindeki manyetikler e, Duncan Design manyetikler, yani Seymour Duncan marka manyetik kullanılmış. Aktif manyetiklerdir. Humbucker manyetiklerdir. E, burada e, bu manyetiklerden sert sound elde etmeniz mümkün. E, hard rock, heavy metal tarzı çalan ve o tarzı e, tercih eden kişiler için ideal bir gitardır bu aynı zamanda. E, aynı zamanda arka tarafında da pil yuvası vardır. Şöyle göstereyim. Tekrar ön kısmına geçiyorum gitarın. Şimdi manyetikleri kontrol eden üç yollu switch'imiz var. En altta bildiğiniz üzere e, köprü yani bridge manyetikte olmuş oluyor. Ortada ikisinin kombinasyonu kullanılıyor. En üstte de sap yani e, neck manyetik devreye giriyor. Onun dışında volüm potansı ve ton potansı var gitarın üzerinde. E, ayrıca e, Floyd Rose sistemi, orijinal Floyd Rose sistemi kullanılmış. E, gövde kısmı bundan ibaret. Arka kısımda şöyle bir güzel konu daha var. E, askı pimleri iki tane. Yani isterseniz daha yüksekte, e, ayakta daha yüksekte çalmak isteyen kişiler için ayrı bir özellik sağlıyor. Veya altta çalmak isteyen kişilere de burada üstü kullandığınızda daha rahat bir çalma imkanı sağlayabiliyor. Evet, şimdi gitarın genel anatomisi bundan ibaret. E, isterseniz tonlarını bir duyalım. E, clean, crunch ve drive olmak üzere. Şimdi bunları bir e, duyurmaya çalışayım elimden geldiği kadarıyla.
Tekrar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gitarı anlattık, tanıttık. Şimdi tonlarını isterseniz bir duyalım. Şimdi e, switch pozisyonumuz en altta, yani bridge, e, köprü dediğimiz e, konumda. Şimdi burada e, tonlarımızı şöyle ben size bir şeyler çalarak duyurmaya çalışayım. Şimdi biraz fark ettiyseniz e, clean tonlar biraz böyle hafiften böyle kırık gibi geliyor. Şimdi bunun sebebi e, şimdi manyetiklerden kaynaklanan bir konudur. Manyetikler e, sert karakterli olduğu için e, haliyle e, böyle bir crunch'e yakın bir ton gelmesi mümkün. Şimdi eğer ki sound olarak tercih ettiğiniz sound funk e, tarzında çalacak olan kişiler bu gitarı tercih ettikleri takdirde böyle bir sıkıntı yaşayabilirler. Ama e, sert bir tuşeyle çalındığında da e, bunlar daha fazla bir crunch olarak gelir bu tonlar. Yani e, benim tavsiyem hani funk çalan kişiler, çünkü ben de bir Fender kullanıcısı olduğum için hani e, beni de biraz açıkçası şeyde bıraktı, yani yadırgadım. E, ama tabii bu kötü bir şey olarak söylemiyorum, bunu yanlış anlamayın sakın. Hani e, bu tarzı çalabilecek kişiler için çok çok ideal bir gitar değil. Yani sert sound'a daha uygun olan bir gitar olduğundan dolayı manyetiklerden e, kaynaklanan bir sıkıntıdır bu. E, ama sıkıntı olarak da görecek bir şey değil aynı zamanda. Yani bu önemli bir unsur. E, manyetik pozisyonu orta kısma getirdiğimiz zaman daha bir tok bir sound çıkar. E, mesela şöyle çalayım. Duyduğunuz gibi yine aynı sound e, aynı şekilde devam ediyor ve e, biraz crunch bir sound mümkün olması e, bunların da gayet doğal. Şimdi az önceki anlattığım gibi. En üste getirdiğimiz zaman konumu biraz daha böyle e, bas karakterli bir sound çıkar. Bunu mesela daha çok bu soundlarda arpej çalınmayı tercih etmenizi ben öneririm şahsen. E, mesela ritim çalındığı zaman böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz bu gitarda. Ama bunu tekrar söylüyorum. Bunu sıkıntı olarak algılamayın ama gitarın karakteri böyle olduğundan dolayıdır bu. Hani bunu da açıklamış olayım buradan. Evet, şimdi üst konuma getirdiğim zaman manyetiği şöyle bir sound çıkacak.
Gibi. Şimdi isterseniz e, crunch tone'lara geçelim. Şimdi crunch tone'da yine en alt e, konumdan başlayalım. Evet. Şimdi e, manyetik pozisyonu yine en altta. Şöyle ufak tefek e, bir şeylerle sound'unu duymaya çalışayım ben. Hemen bir üst konuma geçiriyorum. Burada biraz daha tok bir sound duyduğunuz gibi çıktı. Yani üst kısma geldiğimizde de daha e, tok bir sound çıkacaktır. Neck e, olan, yani sap kısmındaki olan konuma geçtiğimizde gibi. Şimdi biraz daha sert bir sound'a geçiyorum. Şimdi bu çalacağımız sound'da e, en sert olan soundlardan birisi. Yani kullandığımız drive şu anda en son hadde. Şimdi alt pozisyondan yine başlıyorum çalmaya. Şöyle daha değişik rifflerden ziyade böyle daha böyle solo vari şeyler yapalım. Üst manyetiğe geçiyorum. Yani üst konuma. Şu ikisinin kombinasyonunu da şimdi bir şeyler çalmaya çalışayım.
Evet, bu sound'u bu şekilde. En üst kısma geçtiğimizde, neck manyetiğe geçtiğimizde biraz daha böyle hani sweep tarzı veya e, o tarz üzerinde çok e, çalışmayı ve o tarzı çalmayı sevenler için ideal bir konu olacaktır. Evet. Duyduğunuz gibi gitarın genel soundları bundan ibaret. Ee, gayet güzel, gayet başarılı bir gitar. Yani alıp kullanmak isteyenler için çok ergonomik ve kullanışlı bir gitardır. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah başka bir videoda görüşeceğiz.